Çok önemli. Eğer la ilahe illallah derseniz ve la havle ve la kuvvete illa billah derseniz Allah size neden azap etsin ki? Elbette olması gereken bu sözleri yalnızca bir slogan gibi görmek ve değerlendirmek değildir. Bu sözlerin manalarını ve kastını, ne kastediyor, onların kastını hayallerimize veri tabanı yapmaktır. Esas olan, esas yapılması gereken budur. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah kastını hayallerimizde bir veri tabanı haline getirmektir. Korkumuz şu: bizi Allah ile aldatan kendimiz olmayalım. Fatır Suresi 5. ayet ve Lukman Suresi 33. ayetler bu konuda inananları uyarmaktadır. Şöyle ki: "Ey insanlar! Muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. O çok aldatıcı da şeytan da Allah'la sizi aldatmasın."